Merhaba dağcı arkadaşlar ve dağlara gönül vermiş arkadaşlar, benim gibi amatör olan dağcı arkadaşlar. Bugün size dağcılıkta çorap e, üzerine bir küçük tanıtım yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz çorap Evolite marka bir çorap. Evolite Escape dağcılık çorabı. Ekstrem koşullarda kullanılan bir çorap ve yine şurada görebildiğiniz üzere eksi yirmi santigrat dereceye kadar e, hava koşullarında kullanılan bir çoraptır. Dağcılıkta doğru ekipman olduğu sürece arkadaşlar bu spordan çok büyük keyif alınacağını hepimiz tecrübelerimizden biliyoruz. Dağcılıkta çorap seçilirken en önemli kriterlerden biri de terletmemesi gerekiyor. Diğer bir özelliği de destek bölgelerinin olması gerekiyor. Topuk ve uç kısımları ekstra yumuşak olmalıdır. Bir diğer kriter ise doğa ile iç içe olunduğu için çalı, çırpı, diken, küçük haşerat, haşerattan, böceklerden ayaklarımızın temasını engellemek gerekiyor. Bunun için de boyu uzun olmalıdır bu çorapların. Bir diğer kriter ise kolay kuruyan bir yapısının olması gerekir. Dağcılıkta kullanılan çoraplar termal özellik içermelidir. Rakım yükseldikçe hava sıcaklığı da azalır. Bu da üşüme problemlerine neden olur. Bu yüzden çoraplar, dağcılıkta kullanılan çoraplar mutlaka termal özellikler içermelidir. Yani dayanıklı, yumuşak, e, soğuk hava için uygun çoraplar seçmeliyiz. Ortalama olarak bir insan bir kilometrede yaklaşık arkadaşlar bin dört yüz adım atar. Bu üstü olur ama altı olmaz doğa koşullarında. Doğru çorap seçimi bu yüzden atılan her adımda çok önemlidir. Uygun çorap giyildiğinde tabii ki ayaktaki yaralanmalar, su toplamalar da ortadan kalkar. Çorapta yükseklik, kalınlık, kumaş çok önemlidir. Boyu e, baldır üstünde olmalıdır. Diz kapağının altına kadar uzanmalıdır. Kalınlık çorapta diğer bir önemli özelliktir. Mutlaka dağcılıkta çorap kalın olmalıdır. Kan dolaşımı için ve sürtünmeyi azaltmak için de bu önemli bir konudur. Dağcılıkta çorap çok önemlidir. Çünkü e, bot içerisinde mutlaka bir boşluk da olmalıdır. Bu boşluk ısı için, hava do- dolaşımı için önemlidir. Çorap alırken merinos e, sertifikalı yünlerden elde edilen ürünleri kullanmalıyız. Bu ürünlerin koku yapmadığını, kaşıntı yapmadığını, terletmediğini e, biliyoruz. Bu çoraplar antimikrobiyal çoraplardır ve sentetik çoraplar gibi kokmaz arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz çorap Evolite marka bir çorap. Özelliklerini biraz sonra sayacağım bu çorabın. Ee, ayrıca yün çorapların bir avantajı daha vardır. Islandığı takdirde e, çok çabuk kurur. E, çorap deyip de geçmemek gerekiyor. Çok iyi bot arıyoruz ama maalesef çorap konusunda aynı duyarlılığı göstermiyoruz. E, mevsimine uygun çorap seçmeliyiz. E, bu hem konfor sağlayacaktır hem de ayaklardaki yaralanmaları mutlaka azaltacaktır. Evolite Escape markalı bu çorap, Extreme eksi yirmi dereceye dayanıklı olan bu çorap, termal çorap, e, Thermolite teknolojiyle üretilmiştir. Hem hafiftir hem de terletmeyen bir özelliğe sahiptir. Nefes alır, sıcak tutar. Bu çorap dağcılık ve trekking, hatta şehirde de kullanılabilir. E, botun baskısından ayakları korur. Uç kısımları ve topuk kısımları tampon özelliğine sahiptir. Teri hızla emer ve dış ortama atar. Thermolite özellik sayesinde de çok hızlı kuruyan bir çoraptır bu çorap. Gördüğünüz üzere bakın, merino ee, özel bir yündür bu. Çok özel bir yündür merino. İçindeki özellikleri de size aktaracağım. Bu çorabın içeriğinde yüzde kırk oranında merinos yünü bulunmaktadır. Şurada çok küçük e, görülüyor. yüzde kırk oranında akrilik, yüzde on sekiz oranında poliamid ve yüzde iki oranında da elastan içerir. Thermolite özellik şudur arkadaşlar çoraplarda. Lif yapısında boşluklar vardır bu çorapların. Bu boşluklar hem hafif olmasını hem de ayağı daha çok sıcak tutmasını sağlıyor. Soğuk havalarda ayakların sıcak kalmasını sağlayan bir özelliğe sahip. Hızla nemi dışarıya atıyor. Nefes alabilir özelliğe sahip. E, nemi buhar haline getirip ayaktan uzaklaştırıyor. Bu çorap mutlaka arkadaşlar elde yıkanmalıdır. Eğer illa makinede yıkanacaksa da kırk dereceyi geçmemelidir. E, çarı, çorabın içerisindeki yapıyı bozmamak için de e, dediğim gibi çok fazla kimyasal e, ağartıcılar, yumuşatıcılar kullanılmamalıdır. Sağlıkla kalın arkadaşlar.